Aşağıdaki haritada hata paylarının artmasına neden olan bazı unsurlar verilmiştir. Buna göre bir dünya fiziki haritasında aşağıdaki hangi ülkelerin sınırlarının bulunduğu alanda hata oranı en az ve en fazladır? Şimdi hata oranına baktığımız zaman haritaların gösterdiği arazinin gerçek ve izdüşüm alan farkından kaynaklanan hata payı artmaktadır. Haritaların gösterdiği alan büyüttükçe hata payı artmaktadır. Dünyanın şeklinden dolayı kutuplara doğru hata payı artmaktadır. Bakın ne diyor? Kutuplara doğru hata payı artmaktadır. Bu durumda hata payının en fazla olduğu yer kutuba yakın olacak. Hata payının en az olduğu yer ekvatora yakın olacak. Bakalım Brezilya. Brezilya nerede? Ekvatorda. O zaman bu yanlış. Norveç nerede? Kutupta. Doğru. Kenya ekvatorda. Doğru. İngiltere'ye bakıyoruz. İngiltere kutuba yakın. Doğru. Ama Antarktika da kutuba yakın. O yüzden yanlış. Tunus nerede? Ekvatorda. Yanlış. Brezilya ekvatorda yer alıyor. Yanlış. Bu durumda doğru cevabımız B seçeneği. İkinci soru. Yukarıda verilen ölçeklerden hangileriyle Türkiye'nin haritası çizilirse eşit boyutlarda kağıt kullanılır? Şimdi eşit boyutta kağıt kullanılabilmesi için ölçeğinin eşit olması lazım. Bu çizgi ölçekleri kesir ölçeğe çevirmemiz lazım. Ne yapıyoruz? 3 bölü, şuranın tamamını aldığımız için buranın da tamamını alacağız. 3 bölü 12. Burası 8 bölü 40. Burası 20 bölü 100. Burası 10 bölü 200. Sadeleştirdiğimiz zaman 1 bölü 4, 1 bölü 5, 1 bölü 5, burası da 1 bölü 20 gelir. Bu durumda ölçekleri aynı olanlar hangisi? 2 ve 3, yani cevabımız ne olacak? C seçeneği. Üçüncü soru. Aynı alanın gösterildiği birinci haritada ekidistans yani izohips aralıkları 100 metre iken ikinci haritada ise 200 metredir. Bu durumda haritaların özellikleri hakkında aşağıdakilerinden hangisi söylenemez? Şimdi birinci haritaya baktığımız zaman birinci haritada izohips aralığı 100 metre, ikinci haritada izohips aralığı 200 metre. O zaman ne diyoruz? Birinci harita küçük ölçekle çizilmiştir, ikinci harita büyük ölçekle çizilmiştir. Bakalım, birinci haritada ayrıntı daha fazladır. Küçük ölçekli haritalarda ayrıntı daha azdır. Bu yanlış, söylenemez. Diğer seçeneklere bakalım. İkinci haritada izohips sayısı daha azdır. Hayır, ikinci haritada izohips sayısı daha fazladır. Bu da söylenemez. Birinci haritanın kağıtta kapladığı alan ikinci haritadan daha fazladır. Hayır, büyük ölçekler kağıtta daha fazla yer kaplar çünkü ayrıntılıdır.
Birinci haritanın ölçeği ikinci haritanın ölçeğinden daha küçüktür. Evet, bu söylenebilir. Doğru. Birinci harita küçük ölçek, ikinci harita büyük ölçek. Birinci ve ikinci haritalarda yer şekilleri aynı yöntemle gösterilmiştir. Bunu bilemeyiz. Şimdi 4 tane söylenemeyen var. Bir tane söylenen. Demek ki soru kökü hatalı. Burada söylenebilir olması lazım. Cevabımız ne olacak? D seçeneği. Dördüncü soru. Eş yükselti eğrileriyle gösterilen yukarıdaki yeryüzü şekillerinden hangisi yanlıştır? Bakalım. Bir falez. Evet, şurası bir falezdir. Doğru. Boyun. Komşu iki izohips arasında kalan yer boyundur. Doğru. Delta, akarsu denize döküldüğü yerde biriktirme yapıyorsa delta oluşur. Doğrudur. Kapalı çukur, eğer çukurdağın en tepesindeyse buna kapalı çukur denir. Doğru. Sırt, burada yükseltinin artış yönüne bakın. Bakın yükselti şöyle yaptım. Ne yapmış? 750, daha sonra 900 diye artmış. Yani buraya doğru artmış. O zaman bu sırt değil vadi olacak. Bu durumda cevabımız ne olur? E seçeneği olur diyoruz. Bir diğer soruya bakalım. Beşinci soru. Evet, beşinci soruda troposferde yükseklere çıkıldıkça özelliklerden hangileri artar? Şimdi troposfer atmosferin en alt katmanıdır. Yani dünyaya en yakın olan katmandır. Yükseğe doğru çıktıkça oksijen miktarı azalır. Rüzgarın hızı artar. Sıcaklık farkı artar. Atmosfer basıncı yükseğe doğru çıktıkça azalır. Bu durumda artanlar hangileri? 2 ve 3 C seçeneği. Altıncı sorumuza bakıyoruz. Ozon özellikle oksijenle birlikte güneşten gelen ultraviyole ışınlarının büyük kısmını atmosferin belirli bir tabakası içerisinde emmekte ve bu ışınların yer yüzeyine kadar ulaşmasını önleyerek zararlı etkisini yok etmektedir. Buna göre ozon gazının belli bir örtü oluşturduğu atmosfer katmanı aşağıdakilerden hangisidir? Ozon gazının bulunduğu katman stratosfer katmanıdır. Stratosfer katmanı ile mezosfer katmanı arasındaki geçiş noktasıdır. Cevabımız E seçeneği. Yedinci soruya bakıyoruz. Yukarıdakilerden hangileri izohips yöntemine ait özelliklerden biri değildir? İzohips yöntemi dediğimiz nedir? Yükselti basamaklarının eş yükselti eğrileriyle gösterilmesidir. Buna göre hangileri değildir diyor. Eğimin arttığı yamaçlarda izohips eğrileri birbirine yaklaşır. Doğru. Sık geçer. Yükseltisi en az olan izohips en dışta, yükseltisi en fazla olan izohips en içtedir. Doğru. Dıştan içe doğru yükselti artar. Eğimin azaldığı yamaçlarda ince ve uzun çizgiler kullanılır. Bu tarama yöntemiyle alakalıdır. İzohips ile alakalı değildir.
500-1000 metre aralığındaki izohips eğrileri sarı renk ile gösterilir. Bunu nasıl bileceksiniz? Bunu da şöyle yapın. Şöyle yastık diye şifrelendiriyoruz. 0 ile 500 arası yeşil, 500 ile 1000 arası sarı renkle gösterilir. Sarı renk ile gösterilir. 1000 ile 1500 arası turuncu, 1500 ve üstü ise kahve ile gösterilir. Burada ne diyor? 500 ile 1000 metre aralığındaki izohips eğrileri sarı renk ile çizilir. Bakın renk ile çizilmez. Tamam, izohips dediğimiz çizgidir. Eğer bunu boyamak istersek evet sarı renkle boyarız. O yüzden bu yanlış ifadedir. 5'e bakıyoruz. İzohipslerin aralığındaki yükselti farkı haritaların her yerinde aynıdır. Evet, kesinlikle ekidistans dediğimiz bu aralıklar eşittir. Yani siz izohips çizerken eğer 10'ar metre aralık kullanmak istiyorsanız her yerde 10 metre olması lazım. Nedir işte 50, 60, 70. 20 metre kullanmak istiyorsanız her yerde 20 metre kesinlikle eşit olmak zorundadır. Bu doğru. Bu durumda yanlış olanlar 3 ve 4 yani C seçeneğidir. 8. soruya bakalım. Deniz kıyısından itibaren 200 metre derinliğe kadar olan alana kıta sahanlığı denir. Derinliği fazla olan deniz ve göl kıyılarında kıta sahanlığı dar olup fiziki haritalarda koyu mavi ile gösterilir. Derinliği az olan deniz ve göl kıyılarında ise kıta sahanlığı geniş olup açık mavi renk ile gösterilir. Bu durumda haritada işaretli kıyıların hangisinde açık mavi ile gösterilen kıta sahanlığı alanı diğerlerine göre daha geniştir? Şimdi burada şunu da bilmek gerekiyor. Dağların uzanış doğrultusu. Biz de Karadeniz'de ve Akdeniz'de dağlar kıyıya paralel bir şekilde uzanırken Ege'de dağlar kıyıya dik bir şekilde uzanır. O yüzden de dağların kıyıya dik uzandığı Ege kıyılarında kıta sahanlığı daha geniştir. Yani bu durumda cevabımız C seçeneğidir. 9. soru. Yukarıdaki çizgi ölçeğin kesir ölçek cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisidir? Ne yapıyoruz? Hemen bakın burayı aldım 5. Tamamını aldığım için buranın da tamamını almam gerekiyor. 60 burada var. 15 de burada ne yapar? 75. Sadeleştirdiğim zaman burası ne yapar? 1 bölü bir defa 25, 15 yapar. 1 bölü 15. Buna da 5 sıfır ekleriz. Çünkü burası kilometre. Bunu santimetreye çevireceğiz. 1, 2, 3, 4, 5. Yani ne oldu cevabımız? 1 bölü 1 milyon 500 bin. Hangi seçenek? E seçeneğinde bunu görmek mümkün.
10. sorumuza bakalım. 10. sorumuz yine bir işlem sorusu. Yukarıdaki çizgi ölçeğin kesir ölçek karşılığı 1/800.000 olduğuna göre X ve Y'nin yerine yazılacak değerler toplamı aşağıdakilerinden hangisidir? Şimdi burada şunu bilmemiz gerekiyor. Bakın şu aşağıda verilen 6 santimetre harita uzunluğudur. Burada neyi vermiş bana? 1/800.000 ölçeği vermiş. Şimdi ben ölçeği biliyorum. Harita uzunluğunu biliyorum. Benden neyi istiyor? Bakın yukarısı da gerçek uzunluktur. O zaman şöyle yapıyorum. Gerçek uzunluk eşittir harita uzunluğu çarpı ölçek paydası. Harita uzunluğum ne? 6 santim. Ölçeğimin paydası ne? 800.000. Bakın burası santimetre ise bunu da neye çevireceğiz? Yani şunu santimetre santimetre aynı cinsten olması lazım. O yüzden ne yapıyoruz? Şu sıfırları siliyorum işlem kolaylığı yapmak için. 6 çarpı 8. Buradan gerçek uzunluğum ne gelecek? 48. Şimdi ben neyi buldum? Şuranın tamamını buldum. Buranın tamamı kaç aralık var? 1, 2, 3, 4 tane çentik aralığım var. 48 bölü 4 yaparsam buradan ne gelir? 12. Demek ki her bir çentik aralığı ne olacak? 12. O zaman şöyle sıralandırıyorum. X 12, 0, 12, 24, 36. Bakın 36 ile 12'yi topladım. Neyi verdi bana? 48'i. Benden neyi istiyor? X ve Y'nin yerine yazılacak değerlerin toplamını istiyor. X 12, Y kaç? 24. İkisini toplarsam ne yapar? 36, yani cevap C seçeneğidir diyoruz.